Hocam izniniz varsa kısa bir gösterimiz olacaktı ama. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çağlar öncesinden bir misafir getirdim. Hadi birlikte çağlar öncesinden gelen misafirimizi kendi ağzında tanıyalım.
bin dört yüz doksan yılında Kayseri'nin Arnaz köyünde dünyaya geldim. yirmi iki yaşında İstanbul'a gelerek Acemi Oğlanlar Birliği'ne katıldım. Sonra Yeniçeri Ocağı'na girdim. Birçok yer gezerek eserler keşfettim. Cami, köprü, bedesten, imarathane gibi bir sürü eserde de dört yüz yakın imza bulunmaktadır.
Arkadaşlar, aramızda misafirimizi tanıyan var mı? Mimar Sinan. Tebrikler, doğru bildin. Tanımaya devam edelim.
bin beş yüz otuz dokuz yılında Kanuni Sultan Süleyman döneminde baş mimarlığa getirildim. İlk çıraklık eserim olan Şehzade Mehmet Camii. Bu cami padişahın genç yaşta vefat etmiş oğlu için yapılmıştır. Kalfalık eserim İstanbul'da bulunan Süleymaniye Camii. Bu camiyi yaparken Kur'an-ı Kerim'in biz dağları yeryüzüne çivi gibi çarptıklarından esinlenerek kazık demek tekniğini kullandım. Ve hala yaşanan depremlerde günümüze kadar sağlamlığını korumakta.
Süleymaniye Camii'nde haşere ve örümceklerin ağ yapamadığı söyleniyor. Bunu nasıl başardınız?
Afrika'dan getirttiğim deve kuşu yumurtaları sayesinde. Avizelerin içinde olan çanak, çanakların arasına koydum. Kuru ve havadar bir yerde durdukları için çürürler. Ve yaydıkları koku örümcek ve benzeri haşerelerin içeri gelmesini engeller. Ve biz insanlar bu kokuyu alamayız.
Bu camide is odası varmış. Bunu neden yaptığınızı anlatabilir misiniz?
Eskiden elektrik yoktu. iki yüz yetmiş beş dev kandille caminin aydınlatılması yapılıyordu. Düşünsenize isi dumanı içerisi ne kadar kirlenir. O yüzden küçük bir is odası yaptım. Aydınlatmayı sağlayan dört yüz mumun da ismini burada toplanmasını sağladım. Ve bu işlerden dönemin en kaliteli mürekkebini yaptım.
Süleymaniye için kalfalık eserim dediniz. Peki ya ustalık eseriniz de var mı?
Ustalık eserim, en büyük eserim Edirne'de bulunan Selimiye Camii. Bu cami UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren eserlerimden biridir. Ve Edirne'nin her yerinden gözüken kubbesi ve minaresiyle vatandaşları hayrete düşüren matematiksel işlemlerle yapılmıştır.
Hiç kuşların konmadığı bir cami yaptığınız doğru mu?
Doğru. Şehzade Paşa Camii. Kuşkonmaz Camii de denir. Acaba neden kuşlar konamıyor? Böyle nice eserlerimi araştırmak sizin göreviniz olsun.
Koca Sinan yetiştirdiği birçok mimar, yaptığı sayısız eserleri ardında bırakarak bin beş yüz seksen sekiz yılında doksan dokuz yaşında vefat etti. Kabri Süleymaniye Külliyesi'nin bahçesinde yer almaktadır. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.